Yani e, tabii saldırılar arkasında birçok soru işaretini bıraktığını söyleyebilirim. Çünkü e, DAEŞ'in e, gerçekten bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesini mi istiyor, yoksa her zamanki stratejisi olan Amerika'yı savaşın içerisine çekmek, bölgeye çekmek şeklinde bir stratejisi mi var? E, dolayısıyla burada e, fail e, DAEŞ olabilir ama failin bu eylemi gerçekleştirmesini sağlayan kolaylaştırıcı veya yardımcı unsurlar nelerdir? Onlara biraz bakmak lazım. Belki o şekilde baktığımızda hem Amerika Birleşik Devletleri'nin P K K ile olan ilişkisinin ortaya çıkardığı kırılganlıkları da daha doğru tespit edebiliriz. Ve orada e, baktığımızda e, şimdi tarihsel olarak, yani son üç dört yıla baktığımızda P K K ile DAEŞ arasında bir tür zımni bir işbirliğinin zaman zaman olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bunun bir ayağını e, iki örgüt arasındaki alışveriş oluşturuyor. Yani bir petrol alışverişi söz konusu, başkaca e, unsurların alış, alışverişi söz konusu. İkinci unsur da e, bu iki örgüt hem e, Rakka'nın e, özellikle e, boşaltılmasından sonra, DAEŞ'tan temizlenmesinden sonra bir haber ortaya çıkmıştı. E, kirli pazarlık diye B B C bunu haber yapmıştı, hatırlarsanız buralarda da çok konuşmuştuk.
Hı hı.
E, DAEŞ'in e, ele geçirdikleri DAEŞ'lıları aileleriyle birlikte Rakka'dan e, boşaltma, tahliye etme yönünde bir e, pazarlık yaptığı anlaşılmıştı. Muhtemelen bu pazarlıkta hem P K K terör örgütü kazançlı çıktı hem de DAEŞ örgütü kazançlı çıktı. Hatta buradaki unsurların daha sonra Afrin harekatı sırasında Türkiye'ye karşı savaştırılmak üzere dahi gönderildiği şeklinde haberler duymuştuk. Evet. İkinci konu ise bu bağlamda bu ilişkiyi gösteren son Amerikan çekilme kararından sonra Y P G'nin veya P Y D'nin hapishanede bulunan DAEŞ'ları serbest bırakma tehdidi ortaya çıkmıştı.
Hı hı.
Bu da yine benzer bir biçimde P K K'nın DAEŞ'le olan ilişkisinin, kavgasının, savaşının çok da araçsal olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. <coughs> Ki nitekim Amerika Birleşik Devletleri Ee, özellikle heyetinde, güvenlik heyetinde Türkiye'ye gelen böyle bir intiba oluşmuş olacak ki Türkiye'ye sundukları bağlayıcı olmayan metnin içerisinde bir madde e, Y P G'nin ya da S D G'nin kontrolünde bulunan hapishanelerden DAEŞ'ların serbest bırakılmaması gerektiği noktasında bir şart ortaya koyduklarını görüyoruz. Dolayısıyla böylesi bir ilişki var. Fail DAEŞ olabilir.
Hı hı.
Üstlenmesi bize ilk e, açıdan ilk bakıldığında bunu gösterir.
Ama araçsallaştırılmış da olabilir.
Ama araçsallaştırdığı e, aktör, araçsallaştıran aktör kesinlikle e, P K K ya da Y P G. Çünkü Menbiç'te her ne kadar DAEŞ'in e, saldırısı olmuş olsa da e, bu saldırıda e, Hayatını kaybeden kişilerin sayısı oldukça fazla. Amerikalıların doğrudan hedef alınması, e, belki rutini olarak devam etmeyen bir toplantının hedef alınması bakımından önemli.
Hı hı.
İkinci Haseke'deki saldırıda da yine Y P G'nin kontrol ettiği bir noktada e, bir bombalı saldırı gerçekleşti. Bu şu demek oluyor.
E Y P saldırısı.
Ya işte bu bombayı oraya önceden yerleştirip bir şeyin geçmesi sırasında, konvoyun geçmesi sırasında patlatacaksınız ya da uzaktan bir bombalı eylem saldırısı gerçekleştireceksiniz ki burada birincisi olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Demek ki orada da bir e, bağlantı arayabiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu eylemi kim yaptıysa Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeden çekilmesini arzu etmeyen aktörler.
Evet.
Tabii kilit.